Peki ev hanımları için emeklilik imkanı ne zaman hayata geçer? Bununla ilgili çalışmalar nasıl ilerliyor?
Var.
Ne olacak? Prime mi destek verecek devlet?
Öncelikle Seda Hanım, çalışma hayatında olan annelerimiz, babalarımız için yeni düzenlemeler yapılması lazım. Hibrit çalışma modelleri, uzaktan çalışma modelleri ya da kişi iş hayatında ama çocuğunu erken almak zorunda kalacak.
Tabii.
Belki üzüldü, ağladı, düştü, bir hastalığı oldu. Okula gitmek zorunda kalıyor.
Tabii.
İzin alamadığı zaman patrondan ne yapar? Yani diğer çocuğunu yapmak istemez. Burada haftada kullanabileceği 1-2 saat izin olmalı. Bu şu an iş kanunumuza girebilir. Yani haftada 3 saatlik bir izin dilimini düşünün. İstediği gün işini aksatmamak şartıyla sabah ya da akşam bunu kullanabilmeli.
O kotayı kullanacak. Güzel olur bu.
Çocuk için. Mutlaka çok güzel olur. Ama çocuk sahibi olan kişiler için, çocuk sahibi olmayanlar için değil.
<laughs> Eyvah, kaçırdık onu.
<laughs>
Evet, evet tabii ki çocuk için zaten <clears throat> olsun.
Bununla beraber annelerimizin zaten doğum borçlanması var. Ama daha önce sigorta girişi olmalı, daha sonra anne sahibi olmalı, çocuk sahibi olmalı. Öylelikle doğum borçlanması yapabiliyor. Her çocuk için 2 yıl. Toplam 3 çocuk varsa 6 yıl. Yani burada bu desteğin biraz daha fazla artılması lazım. Eğer kişinin sigorta girişi olmasa bile bu doğum yardımı yapılmalı.
Yani evlendikten sonra sigorta girişini mi yapacak eğer bir ev hanımı çocuğu olmadan önce?
Çocuğu olmadan önce sigorta girişi varsa eğer borçlanma yapabiliyor. Eğer çocuğu olmadan önce iş başlangıcı yoksa doğum borçlanması yapamıyor.
Borçlanma yapabilir. Tamam, yanlış anladım.
Bunu bir kere kaldırmamız lazım. Her halükarda anneler her bir çocuğa 2 yıl doğum borçlanması yapabilmeli çünkü cebinden o parayı verecek. Bunun önünde bir engel yok. Devletin burada hani bir zararı da yok bu arada. Ve devletin zararı kâr noktasında emekli maaşını, evet EYT'yi, kademeli emekliliği, diğerlerini konuşuyoruz ama bakın annelerimiz erken emekli olmazsa daha büyük bir tehlike bekliyor bizi. Genç nüfusumuz olmayacak, doğurganlık oranımız azaldı, ekonomimiz büyüyor, çalışacak kişiyi bulamayacağız. O yüzden daha büyük bir sorun var. Emekli maaşını her türlü buluruz devlet olarak.
Maliyetler diyorsunuz çünkü hemen maliyetleri soracağız haberci olarak. Bu maliyeti bunun ne olacak diye ama daha büyük aslında
Burada bir kenara bırakmamız lazım. Daha büyük bir felaket var, tehlike var yani.
tehlikeler var diyorsunuz. Evet.
Bununla beraber basın iş kanununda olduğu gibi yani her bir yıl için 90 gün verilir ya, annelere de böyle bir planlama söz konusu. Yani 360 gün prim ödeniyor, 90 gün ekstra devlet verecek.
Evet.
Yani sanki burada 5 yıl en az erken emeklilik fırsatı olabilir ve sanki burada 90 gün ödemiş gibi devlet bunu hak tanıyacak. Bu basın iş kanununda olduğu gibi. Ya da burada her bir çocuk için 2 yıl sigorta priminin silinmesi. Zaten ev hanımlarının, yani hep arda arda sıralıyoruz ama aklımız karışmasın. Tekrarlayayım. Burada zaten ev hanımlarının 3'te 1 sigorta primi devlet zaten ödeyecek.
<clears throat> Tabii.
Buna söz verdi. AK Parti seçim beyannamesinde bugüne kadar AK Parti verdiği bütün sözleri tuttu. Bunu tutacaktır. Burada zaten ev hanımları isteğe bağlı sigorta primi yatırıyorsa 3'te 1'ini devlet yatırıyor. Yani 10.000 TL yatırıyorsa 3.000 lirası devletten, geri kalanı ev hanımları kendi cebine ödüyor. Ama bu da bir maliyet. Bununla beraber çocuk olmasını özendirmek için işte her bir çocuk için 2 yıllık sigorta primi devlet almasın.
Çünkü anne burada mesaisini harcıyor. Sabahtan akşama kadar yani gerçekten yoğun bir tempoyla ev işi yapılıyor. Ve çalışma hayatından uzak durarak, fedakarlık ederek çocuklarını büyütüyor.
Tabii. Mesleğini yapmıyor yeri geldiğinde, çok kıymetli bir şey tabii ki evlat yetiştirmekte ama hakikaten çok büyük mesai. Orada da çocuk sayısına bağlı olmaksızın devlet yine prim desteği versin diyorsun.
Evet. Burada öncelikle hayata geçirebilecek en erken diyelim buradaki müjde ev hanımlarının 3'te 1 sigorta primini devletin karşılaması. Bu zaten söz verildi. Bunun yanında diğerleri seçenek. İşte her bir çocuk için 2 yıllık işte sigorta primi devlet yatırsın. Ya da her bir çocuk için işte belli 90 günlük süreler devlet katkısı yapılsın. Bunlar şu an tartışılıyor. Çalışma Bakanlığımızca ve Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızca. Çünkü Ekonomi Bakanlığı aslında buna dahil olması lazım. Çünkü ekonomik boyutta Sayın Mehmet Şimşek ya da Sayın başka bir bakanımız buna zaten hayır diyemez. Yani devletin beka sorunu.
<laughs> Gözler hemen Mehmet Şimşek'e dönüyor değil mi? Böyle durumlarda bir şey der mi?
Beka sorunu tabii. Zam zamanı geliyor şimdi, maaşlar geliyor. Mehmet Şimşek tabii burada.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı karar verecektir ama bütçe dengeleri dikkate alınacak.
Onu da
O yüzden doğurganlık hızının artması, çocuk sayısının artması için devletimizin bizzat teşvik etmesi lazım. Tabii bunun yanında yan hususlar da olması gerekiyor. Tabii belli sayıyı, çalışan sayısını aşan yerlerde kreş zorunluluğu vardı. Kamu kurumları dahil çok sınırlı olduğunu görüyoruz bunun.
evet.
Bunun bir an önce hayata girmesi lazım. Çünkü anne baba evden çıktığında eğer bakıcı ki bizzat kendi maaşını bakıcıya veren aileler var İstanbul gibi büyük şehirlerde.
Bakıcılık zaten inanılmaz bir bütçe şu anda ve istediğiniz, güvenebileceğiniz kişiyi bulmak da çok zor. O dediğiniz gibi önemli bir problem.